Ay buluta girmiş gece yarısı, gece yarısı. Üstüme yağıyor, gel gör nisan dolusu. Sevda çekenlerin gelmez uykusu, gelmez uykusu. Yağma dolu, yağma, yağma, yol çamur olur. O yarim gelecek, gelmesi zor olur oy, oy, oy. Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum, öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler. Bulamam diyorum, öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Bulamam diyorum, öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun.